Herkese merhaba. Yardımcı Öğretmen Eğitim kanalından ben Yavuz Hoca. Sizlere bugün 7. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılı örnekleri çözeceğim arkadaşlar. Bu yazılı içeriklerinden bir tanesini belki YouTube kanalında görebilirsiniz ama diğerleri için İnstagram sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayınız sevgili öğrencilerim. Oldukça güzel içerikler hazırladım sizlere. Bu yazıların hepsini güzel bir şekilde çalışan bir öğrencinin yüksek notlar alacağına inanıyorum. A'dan Z'ye güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde soruları hazırladım. Klasik sorularda ne yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım ve nasıl kağıdı doldurmanız gerektiğinden de bahsedeceğim. Hem teknikleriyle hem de konu tekrarıyla güzel bir yazı içeriğine çalışmaya başlıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şöyle öncelikle 3 tane yazılı içeriğimiz olacak bu yazılı eğitim setinde arkadaşlar. Video çözümlerini şu anda yapıyoruz ve dikkat edilmesi gereken yerleri de yine bahsedeceğiz. Her zamanki gibi arkadaşlar, öncelikle yazılıya başlamadan önce yapmamız gereken ilk şey adımızı soyadımızı yazmak. Şöyle hemen bir yazalım. Evet, okul numarası olarak da her zaman önce ortaokul numaramdan başlıyorum arkadaşlar. Alınan notu da öğretmeniniz yazacak. Şimdi arkadaşlar klasik sınav olduğu için kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi yazmanız gereken sorular olacak arkadaşlar. Şöyle birazcık daha sanki yaklaştırırsam daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Şöyle tam ekran yapalım. Evet, empati nedir? Örnek veriniz diye sormuş bizlere arkadaşlar. Öncelikle anlatalım. Empati bir kişinin kendisini karşısındakinin yerine koymaktır. Onun duygu ve düşüncelerini anladığını göstermektir. Onun duygu ve düşüncelerini paylaşmaktır diyebiliriz. Bunlara da şimdi örnekler de verelim. Mesela çok düşük not alan birisine çok düşük not aldığın için üzgünsün demek. Ha evet ya, bu beni anlıyor hissiyatını karşı tarafta uyandırabilir değil mi arkadaşlar? Veya birine bir derdini anlattığında ha sen şundan şundan dolayı şöyle hissediyorsun demek bizim onunla empati kurduğumuzu gösterir. Karşı tarafta der ki evet ya, evet doğru anlamışsın der. İşte bu arkadaşlar olumlu iletişimde önemli bir özelliğidir. Empati kurmak kısaca budur. Şimdi özetleyelim arkadaşlar burada. Ne yazacağız? Bir kişinin kendisini karşı, şöyle genişletelim şurayı. Kendisini karşısındakinin yerine koyup arkadaşlar onun duygu ve düşüncelerini onun gözüyle anlayabilmesi ve hissedebilmesidir diyelim hadi. Örnek verelim bir tane. Bir tane de örnek istemiş. Örneğin Sınava gireceğiniz için daha iyi aklınıza kalır diye bu örneği veriyorum arkadaşlar. Ya da şöyle örnek yazalım. Sınavda düşük not alan birisine, şöyle tırnak içinde kendi cümlemizi yazalım. Sınavda düşük not aldığın için üzgünsün. Bunu içtenlikle söylediğinizde, uygun jest ve mimik kullandığınızda arkadaşlar o kişiyle empati kurduğunuz anlaşılır ve o kişi de bundan mutluluk duyar. Duygudaşlık demektir diğeri de arkadaşlar empatinin. İsteyenler onu da yazabilir, ekleyebilir arkadaşlar. 5 puan 5 puan gibi düşünebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu soru için yeterli bir cevap verdik güzel bir şekilde. Evet, şimdi olumlu iletişim için dikkat edilmesi gereken davranışlara iki örnek veriniz demiş. İlk başta zaten bir tanesini söyledik arkadaşlar. Empati kurmak diyebiliriz. Türkçeyi doğru ve etkili kullanmak diyebiliriz. Karşı tarafı arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinlemek diyebiliriz arkadaşlar. Yine doğru jest ve mimikleri kullanmak burada önemlidir. Karşı tarafı gülümseyerek ve jest ve mimiklerimizle veya onu teyit edici cevaplar verebilmek burada etkili olabilir. Yine farklılıklara karşı saygı duymak da karşı tarafa karşı verdiğimiz vücut davranışları da bizim olumlu iletişime örnek verilebilir. Veya karşı tarafı yargılayıcı veya örseyici bakışlar bile belki olumsuz olabilir. Dolayısıyla bunlar olumlu iletişimin önüne geçebilir. Ama olumlu iletişim için yapmamız gerekenleri de sıraladım sizlere. İki tanesini istiyor. Biz biraz fazlasını çalışarak gidelim sınava. Çünkü sınavda belki bazısı aklımıza gelmeyebilir. Bir iki tane yedek cevabımız olsun arkadaşlar. Biri gelmezse aklınıza diğeri gelir. Hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa onu yazarsınız yine arkadaşlar. Hatta hocanız derse ki fazlasını yazabilirsiniz. Yazın arkadaşlar. Zarar gelmez. Belki öğretmeniniz bir cevabınızı sevmeyecek, saymayacak, diğerini sayacak. O yüzden iyi olur ama öğretmeninize sormadan bunu yapmayın. 1. Empati kurmak. Bir kere öğretmenlerinizin mutlaka istediği cevap olur burada arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar Türkçeyi doğru ve etkili kullanmak. Kullandığınız kelimeler, diksiyonunuz, aksanınız, bunlar hepsi çok etkili şeyler arkadaşlar. Biz öğretmenler mesela diksiyonlarımıza dikkat ediyoruz. Dolayısıyla bunlar da etkili olacaktır. Yine fazlasını yazalım dedik arkadaşlar. Gülümsemek, gülümseyerek, hatta şöyle diyelim, ben dilini kullanmak diyelim. Çünkü ben dili kullanmak da oldukça önemli. Hatta ben dili ile alakalı da yine bir soru sordum sizlere. Onları da cevaplayacağız yine. Farklılıklara saygı duymak diyebiliriz. Şöyle şuraya da onu yazalım. Farklılıklara saygı duymak. İşte yine kendi jest ve mimiklerine uygun kullanmak gibi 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 artırabiliriz arkadaşlar sevgili öğrencilerim. İşte dinlerken karşı tarafın gözlerinin içine bakmak gibi. Bunlar hepsi etkili olur. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Geldik önemli bir ifadeye. Öğretmeniniz ya bunu ya da ben dilini soracak. İkisinden birini sorar. Hatta A, B diye kitapçık ayırırsa birine ben dilini, birine sen dilini sorabilir arkadaşlar. Evet, sen dilinin ne olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Sen dili bir durumu, bir olayı anlatırken, birey mesajını aktarırken karşı tarafı suçlayıcı, karşı tarafı yargılayıcı ve olayların sonucunu o tarafa yükleyici olarak kullandığı ifadelerdir arkadaşlar. Şimdi hemen bunun tanımını yapalım ve örnekler verelim. Mesela ödevlerini zamanda yapmıyorsun, tembellik ediyorsun veya hep bunlar senin başının altından çıkıyor gibi şeyler arkadaşlar sen dilinin kullanıldığı yargılayıcı, örseleyici, karşı tarafı anlamayan, empatik olmayan bir dildir ve olumsuz iletişime örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi bunlara özetleyelim düşüncelerimizi. Ne kadar çok yazarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Şimdi hemen özetini yapalım. Bireyin, önce tanımını yapalım. Bireyin mesajını aktarırken karşı tarafı suçlayıcı ve sonucu karşı tarafa yüklemeye, yanlış yazdık, yüklemeye çalıştığı dildir diyelim arkadaşlar. Şöyle daha da fazla uzatmaya gerek yok. En önemli ifade burada suçlayıcı ifadesi. Öğretmeninizin duymak istediği, görmek istediği ifade o olur arkadaşlar. Dolayısıyla burayı kaçırmamanız gerekiyor. Evet, şimdi tanımını yaptık. Bir tane örnek verelim. Hatta daha fazlasını da örnek verebilirsin arkadaşlar. Tembellik ediyorsun. Ya da şöyle diyelim. Ödevlerini yapmıyorsun. Sizden örnek veriyorum hep aklınızda kalsın diye arkadaşlar. Bir sürü şey verebiliriz. Tembellik ediyorsun virgül. Tembellik ediyorsun. Bunun sonuçlarını göreceksin gibi. İşte tehditkar cümleler olabilir arkadaşlar. Yine bu olayların buraya gelmesi hep senin inadın yüzünden.
Gibi ifadeler arkadaşlar sen diline örnek verilebilir. Tanımını yapmak 5 puan, örneğini vermek 5 puan olabilir arkadaşlar. Ne kadar doğru yaptıysanız o kadar öğretmeniniz puan verecektir. Cümlelerinizi olabildikçe detaylı, açıklayıcı yazmanız lazım. Sizler 7. sınıfsınız artık arkadaşlar. O yüzden sizlere böyle çok kısa cevaplarla öğretmeniniz çok tatmin olmayabilir. İkincisi de yazınız güzel olsun arkadaşlar. Aynı bakın benimki gibi inci gibi yazacaksınız arkadaşlar. Ben bilgisayar yazısı gibi yazıyorum bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta gibisi fazla olabilir. Dolayısıyla siz de bu şekilde yazmaya gayret gösterin arkadaşlar. Normalde bir yazılı kağıdı 20-25 dakikada eğer ki çalışan bir öğrenciyseniz hatta 10-15 dakikada bile doldurulabilir. Güzel yazmak, detaylı yazmak vesaire bunlarla 20-25 dakika. Sonra turlama tekniği var. Birinci kez okuyacaksınız bütün yazdıklarınızı ve yaptıklarınızı. Eksik cümleler varsa cümleyi düzeltmeniz gereken yerler olabilir. Silgiyle silip tekrar yazarsınız. Bunları yaparsınız. Son bir kontrol, adını soyadını yazıp yazmalarına bakar ve 40 dakikada kağıdını verirsin. Yaklaşık 35 dakikadan önce kağıdınızı vermenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Evet, geldik yine. Bakın yukarıdakiler açık uçlu soru oluyor arkadaşlar. Bunlar açık uçlu soru demek. Kendi duygu ve düşüncelerinizi yazdığınız sorular açık uçlu. Bir de kısa soru cevap sorulacaklar. Bakın bunlar da kısa soru cevabı örnek bir soru mesela. Dördüncü soru öyle. Akıllı işaretlerin ne anlama geldiğini kutucuklara yazınız diyor. Biliyorsunuz televizyonlarda sürekli karşımıza çıkıyor. Siz bir medya okuryazarı olmanız gerekiyor şu anda. 7. sınıfın ilk ünitesi medya okuryazarlığı üzerine de bir etki veriyor. Dolayısıyla sizin bu görsellerin ne anlama geldiğinizi bilmenizi isteniyor. Dolayısıyla şimdi bunları yazalım. 7 artı yazıyorsa bu ne demektir? 7 yaş ve üzeri için uygundur. Değil mi arkadaşlar? 7 yaş ve üzeri için uygundur anlamı katıyor sevgili öğrencilerim. Diğeri ne arkadaşlar? Kısa çizgi. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir gibi bir ifadeyi de görebilirsiniz arkadaşlar. İşte dizinin içinde veya işte herhangi bir yerinde bu ve buna bağlı durumlar olduğunda arkadaşlar bunu gerek dizinin ya da programın içerisinde gerekse sağ üstte sol üstte gösteriyorlar sevgili öğrencilerim. Evet. Geldik arkadaşlar 5. soruya. Etkin bir dinleyicinin özelliklerini bizden saymamız isteniyor arkadaşlar. Dinlemek çok önemli. Birçoğumuzun yaparken eksik olduğu şeylerden bir tanesi. Bazen gerçekten dinlediğimizi bir yere odaklamakta çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Belki de şu videoyu dinlerken bile bunu yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Etkin bir dinleyicinin özelliklerine bakalım. Arkadaşlar dinlediğiniz kişiyle göz teması kurmak oldukça önemli. Yani benimle şu anda göz teması kuruyorsan iyi bir dinleyicisindir sevgili öğrencilerim. Yani yine bunun dışında not alarak dinlemek. Bakın sizin şu anda bunu da yapmanız gerekiyor. Not alarak, açıklayarak dinlemek de oldukça önemli.
Yine arkadaşlar bunun dışında konuşmacının sözünü kesmeden dinlemek. Zaten bunu şu anda yapmanız çok mümkün değil ama normal bir iletişimde arkadaşlar bir kişiyi dinlerken konuşmacının sözünü kesmeden dinlemek veya jest ve mimiklerinizi uygun kullanmak veya onun dinlediğini ifade eden doğru tepkiler vermek. Aa öyle mi? Gerçekten mi? Gibi işte gerektiği yerde. Evet dinliyorum. Öyle mi oldu gerçekten gibi ifadeler arkadaşlar karşı tarafı etkin bir şekilde dinlediğimizi gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlardan iki tanesini yazmanız isteniyor. Hadi yazalım biz de. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Konuşmacının sözünü kesmeden dinler. Konuşmacının sözünü kesmeden dinler, virgül göz teması kurar. Bu birincisi arkadaşlar. Yine konuşmacıyı dinlerken başka işlerle uğraşmaz. Konuşmacıyı dinlerken başka işlerle uğraşmaz. Yine fazlasını yazalım arkadaşlar. Şöyle küçültelim bunu. Yine şey diyebiliriz mesela, dinlerken konuşmacıya özellikle tartışma esnasında vereceği cevabı düşünmez. Buna savunucu dinleme deniyor arkadaşlar. Dinlerken konuşmacıya vereceği cevabı düşünmez. Sadece söylediklerine odaklanırsa bu da arkadaşlar yine ne oluyor? Etkin ve iyi bir dinleyici oluyor. Ya da yine konuşmacının sözünü, gerçi onu söyledik, konuşmacının sözünü kesmeden söylemek. Bunlar yeterli arkadaşlar. Bunları yazmanız takdirde 5 puan, 5 puan, 10 puan alırsınız. Yine basit bir soru arkadaşlar bakın. Kısa soru cevap. Kitle iletişim medya araçlarına 4 tane örnek veriniz diyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hemen yazalım. Televizyon, cep telefonu diyebiliriz artık. Ya da telefon mu diyelim? Direkt cep telefonu diyelim bence. Cep telefonu arkadaşlar. Gazete. Yine arkadaşlar genel ağ diyelim. Veya radyo yazabilirsiniz. Şöyle şuraya birkaç tane daha ekleyelim. Radyo. Bunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine dergi yazabilirsiniz. Aklınıza gelmez diye fazlasını yazıyorum şuraya.
Dergi. Bunlardan 4 tanesini yazdığınız takdirde öğretmeni size tam puanınızı verecek. Her biri 2,5 puan değerinde. 3 tane yazdıysan, kendini evde deniyorsan 3 tanesini yazdıysan 7,5 puan. İşte 2 tanesini yazdıysan 5 puan gibi düşünebilirsiniz sevgili öğrencim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci ünite ile alakalı sorulara. Direkt olarak bilgi de sorabilir. Örnek sorularda daha kısa soru cevap şeklinde yapmış. Ben de o şekilde hazırladım ama bakın benim sorularımı şöyle düşünün. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Hatta şöyle büyüteyim kendimi. Bu soruları iki farklı şekilde sorabilirler. Tersinden de dinleyin. Mesela ben burada 45 soru hazırladıysam örnek veriyorum. Tersinden de çalıştığınızda 90 soru yapar. Yani mesela öğretmen yukarıda bilgiyi verir. Yukarıda bilgisi verilen olay nedir diye sorabilir. Veya tam olarak olayı yazar. Bunun sonuçları nelerdir diye yukarıdaki bilgiyi ister. Yani birazdan yine göstereceğim bunları. Bu şekilde çalıştığınız takdirde çarpı 2 soru olur arkadaşlar burası. Köse Dağı Savaşı hangi devletler arasında yapıldı? Önemini yazınız. Mesela şimdi yazalım. Anadolu Selçuklu ile arkadaşlar Moğollar arasında olmuştur. Sonuçlarını yazalım arkadaşlar. Hangi devletler arasında yapıldı? Önemini yazınız diyor. Bu savaşı biliyorsunuz arkadaşlar. Anadolu Selçuklu kaybediyor. Bu savaşı Anadolu Selçuklu Devleti kaybetti ve yıkılma sürecine girdi. Bunu yazmanız yeterli olur diye düşünüyorum ama biz detayını yazalım yine. Aklınıza gelir gelmez. Geldikçe sınavda fazlasını yazmanız mümkün. İkinci Beylikler dönemi başladı. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'nden koptular. Beylikler kuruldu. Bunlardan bir tanesi Osmanoğulları, Osmanlı Beyliği. İkinci Beylikler dönemi başladı arkadaşlar. Şöyle küçültelim yine. Anadolu Moğol hakimiyetine girdi diyebiliriz arkadaşlar. Bunları yazmanız yeterli. Hatta fazlasını bile yazıyoruz arkadaşlar. Önemiyle alakalı bunları yazmanız yeterli. Ama en önemli neden arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılması, 2. Beylikler döneminin başlaması diyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, Köse Dağı Savaşı'nı hallettik. Şu anda sınavın 70 puanlık kısmı bitti.
Evet, geldik Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerinden iki tane örnek veriniz diye sormuş. Birçok örnek var, birçok şey söyleyebiliriz ama ben bakın hep iki tane istiyorum. Çünkü klasik sınavda sizi çok zorlayacaklarını düşünmüyorum. Doğrusu da bu zaten arkadaşlar. Amacımız sizin öğrenip öğrenmediğinizi görmek. Yeteri kadar öğrenmenizi istiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi neler olabilir? Bir kere yetenekli padişahların başa geçmesi olabilir. Bulunduğu coğrafi konum olabilir. Yine gayrimüslimlere karşı savaş, yani gaza cihat politikası yürütmesi olabilir. İlk zamanlarda beyliklere karşı mücadele vermemesi olabilir. Yine ahilerden aldığı destek olabilir arkadaşlar. Yani bu ve buna bağlı şeyleri buraya yazmanız isteniyor arkadaşlar. Şimdi hemen iki tanesini yazarak ilerleyelim arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız. Ben mesela şunu yazmak istiyorum. Kuruluş sürecinde yetenekli padişahların olması diyelim arkadaşlar. Hatta şey de yazabilirsiniz. Kurulduğu süreçte, kurulduğu zamanda Avrupa'da güçlü bir devletin olmaması, bu da yine etkilidir ilerleyişinde arkadaşlar. Kısa sürede büyümesinde etkilidir sevgili öğrencilerim. Yine yazalım, ahilerin desteğini alması. İlk zamanlarda Türk beylikleriyle savaşmaması ve mücadele içine girmemesi gibi şeyler de söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir kısmını yazıyorum, bir kısmını söylüyorum. Siz dediğim gibi bu sizin çalışma kağıdınız. Bu çalışma kağıdını doldurup evde tekrar tekrar okumanız gerekiyor. Ve yazarak çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Yazarak çalıştığınız zaman kendi zihninizde çok daha kalıcı olacağını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, geldik bir kısa soru cevabı daha. Bakın dediğim gibi kastettiğim şeyi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şu 9 ve 10'da. İstanbul'u kuşattı ve bunun için Anadolu Hisarı'nı yaptı. Timur Devleti ile Ankara Savaşı'nı yaptı fakat yenildi. Bu yukarıda özellikle verilen padişah ya da dönem hangisidir diye sormuş sizlere arkadaşlar. Bunun cevabı nedir? Bunun cevabı Yıldırım Bayezid dönemi. Dönemidir. Ya da şöyle cümleyi yazalım, uzun yazalım. Yukarıda özellikleri verilen padişah parantezine dönem, uzun cümle yazalım. Yıldırım Bayezid dönemidir diye şöyle güzelce süsleyelim yazımızı.
Şimdi bu şekilde yazdık arkadaşlar. Hatta şurada boşluk bırakalım. Bu şekilde yazdık. Bakın şunu tersten de sorabilir. O zaman da açık uçlu olur. Yıldırım Bayezid döneminde yaşanan olaylara, gelişmelere iki örnek veriniz. Bu açık uçlu halidir. Bu şekilde sorarsa da kısa soru cevap olur. O yüzden öğretmeniniz ikisinden birini sorar. Yani çok böyle sert sınavlar hazırlamıyorsa öğretmeniniz bu şekilde sorabilir. Ama tersini de yapabilir arkadaşlar. Genellikle lisede tersini yaparlar. Yani daha klasik sorarlar. Şimdi birazcık daha siz ortaokul olduğunuz için açık uçlulara daha müsait bir durum söz konusu sevgili öğrencilerim. Bunu da eklemiş olalım. Yine bir kısa soru cevap daha yapacağız arkadaşlar. Fethedilen Hristiyan topraklarına ailelerin erkek çocuklara ailelerin izni alınırdı. Çocuklar Anadolu'daki Türk ailelerine verilir. Burada Türklüğü öğrenirlerdi. Daha sonra çocuklar acemi olanlar ocağına alınır ve burada eğitim görürlerdi. Şurada bir imla hatası yapmışız. Zeki olanları Enderun Mektebi'ne, güçlü olanları Yeniçeri ocağına alırlardı diyor. Yukarıda Osmanlı Devleti'nde yer alan bu sistemin adını soruyor arkadaşlar. Çok basit. Yukarıda anlatılan sistem arkadaşlar devşirme sistemidir. Bu şekilde Osmanlı Devleti'nin büyük bir ordusu olmuştur. Kapıkulu Ocakları dediğimiz ordu da bu şekilde oluyor sevgili öğrencilerim. Yukarıda bu böyle sorduk. Mesela aynısını şöyle sorabilirdi. Devşirme sistemi nedir? Açıklayınız. Bu da klasik soru haline geliyor. Açık uçlu soru haline geliyor. Öğretmeniniz hangisini soracağını bilmiyorum. Bakın özellikle zor kısmını ben yazıda kendim yazdım. Yazmak zor gelmesin sizlere, iyi bir şekilde çalışın diye. Şimdi bunu tersten de çalışın arkadaşlar. Devşirme sistemi nedir diye kendinize sorun. Yukarıdakileri cevap vermeye çalışın. En az iki tanesini. O zaman işte mükemmel bir çalışma yapmış olursunuz sevgili öğrencim. Evet, ilk yazılımızı bitirdik sevgili öğrencilerim. İkinci yazılıda yine birazdan karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde çalışıyorsundur şu anda. İki tane daha yazılı örneği çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.